Şimdi malumunuz bu virüsten dolayı bütün iş yerleri, bütün sektörler durdu. Yani bizimki de haliyle durdu. Şu anda işte biraz biraz hareketlenme var ama eski dönemdeki düğün sezonlarında sattığımız altınları bu dönemde satamadık. Satamıyoruz daha doğrusu. Yani vatandaş biraz hem bu hastalıkla ilgili hem psikolojik olarak bir sıkıntı oluyor. Yani anlatacağım şu, bütün sektörlerde şu anda durgunluk son safhada diyebilirim. Zaten önerimiz şu, gerçekten hani bütün halk kendi imkanlarıyla işte eskiden dediğimiz gibi 500 gram, 600 gram, bir kilo yakın altın alınıyordu bir gelin, bir işte damat için. Şu anda 40 gram, 50 gram, bilemedin 150 gram civarında bir altın alışları oluyor. Yani piyasada para olmadığı için biraz da bu işte virüsle ilgili millet tedirgin, yatırım yapmak isteyen çekingenlik hissediyor. O yüzden yani şu an durgun ama gençler inşallah dediğiniz gibi düğün sezonları falan başlar, düğün salonları açılırsa iyi olur diye düşünüyoruz. Şu anda genelde bu 4 aydır devletin darphanesinde piyasaya altın sürülmüyordu. Ama bu aşağı yukarı 2 haftadır sürülüyor devletin darphanesinde. Biraz rahatlama hissediyoruz. Ama şu var, gerçekten bir belirsizlik var. Yani dövizde, altında neler olacağını kimse kestiremiyor. Ama karambolden gidiyoruz. Altın daha da yükselir gibi gözüküyor.